Aga yalnız fark ettiniz mi? İlk adam aşağı düşerek bayıldı. Oğlum motora ne oluyor? Tövbe bismillah ya. Allah cezanı vermesin. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte One Man Squad şekilde Military Base'deyiz hocam. Şanssız başladık. Bu silahlar ne? Hafif makineli verdi. Vektör. Abi güzel. İşaret fişeği. Oy. Lan şanssız başladık dedim. Oyun verdi bize işaret fişeğini. Bu ne yapıyor? M7 bulmuş. Can az yalnız. Headshot yedi. Aynen belliydi. Şimdi bu arada bu aralar baya bir işaret fişeği veriyor. Galiba bu işaret fişeklerinin sayısı yükselmiş olabilir. Şunun yanına gideyim ben. Oo. Dur dur. Olmaz, işaret fişeği var. Ölemem. Sırf onu üzülürüm cidden. Olan işaret fişeği ne olur? Yeni oyun girmesine sıkıntı yok yoksa. Bu adam o direkten deniyordu. Bu da oyundan çıkmış sanki. Baksana hiç hareket etmiyor. Kanka büyük ihtimalle oyundan çıktın sen. M7, M4. Oğlum bu ne kadar şanslı başlamış ha. O mesafeden bak M4 deneseydi vururdu beni. M7 sekmiş olabilir. Bir dakika, oradan denediler. Ya şu adam salmadı beni. Oha. Lan yelek de yok. Can nasıl gitti su gibi. Evet şimdi yine bir kit arayacağız. Ulan bekle sen. Gel bakalım. Bak uzaktan deniyorsun. Tamam can az öldü. Lan ne ölmek bilmedi ya. Evet arkadaşlar 3 kill militerden çıkıyoruz. Çok fazla kill sayısı almışız gibi söylüyorum bir de. Şu köprüyü geçelim. Ben işaret fişeğini atayım. Büyük ihtimalle insanlar gelir işaret fişeğini atınca. Tamam burası iyidir bak. UMP ile sıkıyor biri. Yolladık. Tamam şimdi full bekleyelim. Buraya gelen olur. Hayda adam mantardaymış. Biri daha var orada. Lan işaret fişeğini görüp gelmiş olamazlar. Tamam. Bunlar niye böyle açığa çıktı? %100 bunlar köprü tutacaktı bak. Demedi demeyin. Tamam çok güzel. İniyor. Şu yeleği bir artık değiştireyim de. Oha lan yengeç. Arada kapı var. Nasıl vurdun? Uy, Groza AVM. Mükemmel. Geç hemen. M4'ü hemen salıyoruz. Lan var ya işaret fişeğine bile baskına gelmediler. Ben gideceğim artık. Yapacak bir şey yok. Bak bak. Lan. Selamın aleyküm. Bir dakika. Canım bu kadar azalmaması lazımdı yalnız. Kit de yok. Abi sargı basamam. Aynen. Merdivenden gelseler çok iyi olacak. Bomba attı lan, buraya atmayın var ya, başka bir şey istemem. Oha. Molotof'a bak. Yanarsak şu an lobi. Kanka ölecek misin? Biri daha var.
GG 10 kill. Bu taraftan 5 kill almışız. Ve bir tane bot geldi. Ne bu kargaşa diyerek. Bot bile var ya, loot'a konmaya çalışıyor. Allah belanı vermesin. O nasıl bir kaza şekliydi. Aradan geçeyim dedim. Aha lan motor var. Bir dakika. Kafasını alsam şunun. Aa, aşağı kaçtı. Yakın gideceğim. Burada. Lan Selçuk çık artık be. Ayağına kadar geldik. Toki'den sıkıyorlar. Güzel, bunu motoru alalım. Araba iyice yukarıda kaldı. Şu Toki'ye kafa atacağım. Hayır. Oha lan, nasıl düşmedim? Abi 12 kill'de kaldık. Şu militeriden ben niye 3 kill'de çıktım? Şansıma. Ha burada. Tamam. Lan eğim alamadım. Dibime girmiş. Ha kalabalıklar abi, güzel. İşte güzel haber budur. Pusucuya bak. Oğlum burada kaç takım var? Birden fazla var. O kesin. Lan herkes mi pusucu olur? Bu ne oğlum cidden? Yine ayak sesi var. Oyundaki herkes mi buraya geldi? Gördüm. Kanka arada sırada bir arkana bak. Evet bu bayıldı. Diğeri de pusarsa şaşırmam yani, gel. Seni bitireyim. Aa bot. Oha vurdular. Botumu çaldı. Hadi be. O reis geliyor. Lan oğlum ne yaptım ben ya? Çok açık verdim arkadaşlar, benim suçum. Cana baksana oğlum ya, dokunsam öleceğim. O AVM kaçmasaydı keşke. Evet arkadaşlar, bu sefer Toki'den başlıyorum. Toki'ye adam gelir dedik. School'a bir kişi indi. Lan oğlum bak, millet artık tamam, hiçbir yere atlamıyorlar ya. Pochinki'ye atlamıyorsunuz. Buraya da atlamıyorsunuz. Military zaten gelmiyorlar. Hocam kilimi çalma. Sen bari yapma. Kör oldum, bu ne ya? Adama mermi gitmiyor. Allah aşkına kör oldum, bir scope verin. Öne indi biri bak, ben oraya sıkarken. Toki tarafına şu an bir bu adam geldi. Aman hocam yanarız, yapma. Ha yandım bile. Of. Kanka ya. Oha benzin bidonu patladı. Oyun beni öldürmek için her şeyi yapıyor şu an. Kitin varmış, iyi. Ya canımı niye azaltıyorsun ki be? Aa baygının kili geldi. Ya artık şu 3 kill'den kurtulalım da.
Ha bu kaçıyordu. Bot değildi bu. Kaskı desenliydi herhalde. Aynen. Lan fight'tan niye kaçıyorsun? Dur. Kaskına sıkmayalım. 2 level temiz kask. Bot geldi. Evet şimdi arkadaşlar Pochinki'ye mi indi acaba bunlar ya? Sesten anladığımız gibi buraya inmişler. Kanka gel. M4 sıktı bu belli. Susturucudan anladık zaten. Tamam. 2 kişi toplam 7 kill. Kademe kademe kill alacağız ya. Başka yapacak bir şey yok. Oo tam da adam ararken bir işaret bir şey. Hemen baskına gidiyorum. Bir dakika, sert geldik. Adamlar da sert çıktı. Kanka bitirdim, kusura bakma. Güzel. Biri MK ile sıktı bu arada. Aynen bu. Ya MK'ya gerek yok. Ben M7 ile oynayayım. Tutamak çıkarsa iyi olur. Aga yalnız fark ettiniz mi? İlk adam aşağı düşerek bayıldı. Oğlum motora ne oluyor? Tövbe bismillah ya. Bugün bende bir şanssızlık var da. Motoru ne oldu oğlum? Çatıya mı düştü? Heh burada. Korktum bir an. Oy, iki kişi var lan açıkta. Tamam, sakin olun. Çok açıktasınız yalnız. Bayıl sen be. GG. Adamlara acıdım lan. Oha, bir dakika. Bana gelmesin de o. Gelseydi öldürdüm, canım az. Bir dakika. Haydık bunu. Bu balondan mı uçuyordu? Ne yapıyordu? Oha. Full takım balondalarmış. Tamam. Beklesem gerçi yerimi öğrendiler. Abi o tarafa sollu gideceğim. Sen de bayıl. Bir bomba sallasam. Aga size bir bomba yolluyorum. Şöyle tutarsınız. Güzel. Öldü herhalde ikisi. Oha. Oğlum bitti zannettim. Bitmemişler. Hiç ses de çıkarmıyor. Şaşırdım bir anda. Biri daha geldi. Oğlum uçarak vurdum. Cana baksana. Bir an motordan düşüp öleceğim diye korktum. Adamı görünce direkt F tuşuna bastık, uçtuk. Buradan çatıya çıkılıyor mu acaba? Bir dakika, tutunmaya çalışıyorum da. Yok ya. Oo. Kapışma var. Aa. Oğlum açıkta. Aga 6x almamışım ben.
Güzel alttan darlıyorlar. Hocam direkt yakın gideceğim. Sisledi adam. Hayır. Yalnız bu kayaya geçersek tamam. Oyun bitmiştir. Aa, birini vurdu lan bu. Birisi daha vardı. İki kişi değiller. Aşağıdaki de destek mi çıkıyordu lan? Bu takım niye ayrı oynuyor böyle? Şimdi alan bu tarafta. O adam aşağıdan buraya gelecek. Aa, geldi bile. Oy, sprey çok güzel gitti. 6x olsa bak böyle gitmezdi, o doğru. Red Dot harbi güzel gidiyor ve son bir kişi. Vay, AVM. Abi en iyisi ben burada ineyim. Adam geliyor hatta. Allah cezanı vermesin. Ya alan öldü, şaka mısın be? Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. O son kısımda var ya, ödüm koptu, adam M249'a bir sıktı. Toplam 23 killimiz ve 3167'lik hasarla bitiriyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere ve hoşça kalın.